Ana oğlu da çekiver.
Ne kadar güzel park ya.
Evet.
Bye bye.
Kurban eti sertmiş Mehmet Bey.
Evet.
Kısmet öyle.
Tadı çok berbat.
Biz geçen yıl aldık. Yumuşakmış böyle.
Can hiç bakmıyor bu tarafa.
Koç olduğu için ondan.
Güneş geliyor, bakamıyorum.
Bugün de koçtu.
Can Rahibe Teresa'ya benzedi.
Ya of, daha düzgün bir benzetme yapamadın mı baba ya?
<laughs>
Benzettiği şeye bak.
Bir Guest miydi, Abba mıydı? O grupların solistine benziyor Can. Abba'nın mı, bir Guest'in mi? Hep benzetirim. İkisinden birisinin.
Müziği de alıyor mu Mehmet?
Alıyor.
Alır tabii.
Çocukluk günlerim. Kocacığına bir baksana. Aşkla. İhtirasla bak. Öyle laf boş boş bakma.
O günler, o günler mazide kaldı.
Sen de bak canım. Asla, ihtina asla.
Eğer ben sana bakacağım öyle.
Tamam.
Eğer bunları bir kameraya falan şeye koysa internete yandık biz bu yiyişlerle. Aman Mehmet Bey sakın.
<laughs>
<laughs> Yok biz koymaz ya, kendimiz bakarız, ne gerek.
Ay acayip yedik çünkü.
Afiyet olsun.
Korkunç yedik. Ay acı acı yaktı her yerim, burnum aktı vallahi. Mehmet Bey. <laughs> Senin gazabına uğradım. Biraz da pişmemiş atı vereyim.
Eskimo gibi oldun canım.
Ellerinize sağlık.
Hepimizin, hepimizin.
Vallahi.
Hoppa. Haydi Rıza. Oh, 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 oh.
Ankara oyun havası.
<laughs> Çekiyor.
Çeksin.
Çekecek tabii.
Aha, onun görevi o.
Haydi.
Soğanın cücüğünü yiyorum ben de. <laughs>
Tamam sen geç.
Oh, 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 oh.
<laughs> Şu kokuya bak hepimizin.
O kolay değil. Et kokusu öyle kolay kolay geçmez insandan.
Eve de siner. Ay hemen bulaşıklara bakmadan.
Nasıl poşetlere dolduralım masayı.
Hı hı.
Tabii canım.
Kola içerseniz kola da var.
Açma, kim içecek?
Ben kola içmiyorum.
Bizde var meyve suyu.
Ben içmiyorum.
Karışık. Belki Mehmet Bey içecek.
Yalnız millet müziği duymuyor, sadece alkışı duyuyor.
Öyle mi?
Hayır, o müzikle çıkaracağım.
Bunda değil, diğer insanlardan bahsediyorum.
Aslan Ceylan.
Evet.
Bu 40 GB hard diski var bu kameranın.
Hı.
Çokça 28 saat aralıksız çeker.
Bu kömürler yanıyor. Kime versek diye baktım ama hiç kimsede de şey yok yani.
Çok doldurmuşsun kömürü sen. Bundan sonra dibine koyalım.
Mehmet abi, bu kamera 28 saat aralıksız çeker.
Zaten ben çok şey öbürkülerden de koydum ya. Acaba bunlar nereden
Sony mi?
Evet.
yapsak sanki da kaç götürüyorlar?
Sor.
Küçük de mikro, güzel de çekimleri var.
Muhakkak canım. Bir de işi anladığın için, bildiğin için.
Tabii o taşınabilir. Çok minnacık.
Anneciğim benim çekiyorsun anneciğim. Ver benim sevgilim. Ay.
Bayan mangal mı yakacaksınız? Bak burada hazır kömür ve mangal var. Alın yapın. Yakmayın.
Eşimle yer bulamadık da mangal yeri gezmeye gittik. Çok kalabalık.
Alın götürün bunu. Şöyle bir şeyle tutun.
Ama sıcak yani şey.
Eşiniz götürsün.
Babam Matrix gibi duruyor orada var ya.
Hı hı.
Takmış güneş gözlüğünü.
Ben arayıp geleyim.
O da düşünüyor da o dar düşünüyor.
Öyle. Onu çarpıcakta çok yapıyorlar işte. İki masa, üç masa tutuyorlar.
Evet. Evet.
Ya herkes paralı giriş yapıyor buraya.
Evet. Yani
Biz şimdi cuma günü gideceğiz ya.
Hı.
Ben o gün ne olacak bilmiyorum artık.
organizasyonu hocalar yaptırır. Oradaki görevlileri mutlaka yer ayırttırırlar.
Hayır, 150 kişilik masa var mı orada?
Mesele o.
Birleştirirler.
Ne yapacaksınız? Yiyecek konusunda ne olacak?
Ya mangal her şey dershaneden. Etmet götürmek yasak, anca meşrubat falan getirebiliyorsun ki biz onu gayet güzel hallettik, düzeni kurduk.
Kaça insan başı?
En fazla 10 olur ya.
10 olmaz, fazla olur oğlum.
Bence de fazla olur. Ama onları toplu giriş yapacaklar.
Hayır, ortaokulları ona götürmüşler anne.
Bir otobüste gelecekleri için.
Ortaokulları ona götürmüşler.
Ha, tamam. Orayı ben
150 kişi 10 milyondan ne yapar sen biliyor musun?
Uzun bir tane mangal almışlar.
1,5 milyar yapar.
15 milyar.
15 milyar, 1,5 milyar diyorum. Ya paraya bak. 50 tane senin gibi benim gibi memurun maaşı bir gün.
1500 YTL eder.
1500 mü?
Tabii 1,5 milyar yapar.
Aa doğru, ben yanlış.
Ay ben 1,5 milyar dedim de Allah Allah dedim 15 milyar.
Can 15 lira.
Ha 1,5 milyar çünkü 15 milyar mı?
15 nereden çıktı ya?
Benim de matematiğim biraz iyidir. Övünmüş gibi olmayayım da. Bizim ailede matematik biraz kuvvetlidir. Bir şey alırken ben hesaplarım, hani der ki aslında şunu şunu alıyorum. Hesapladım, hesapladım, hesapladım. Kaç liram var? 20. Tam senin 19,5 tutuyor derim. Tam 19,5 tutar alırken. Siz nereden biliyorsun der. Ben alırken hep hesaplarım. Kendimi de öyle yaparım. Kasada az veya çok çıkarsa önceden alırken hesaplar da girerim kasaya.